Özel şeyler olabilir çünkü.
Ay ne özel, on yaşında ne özelin olacak? Şu an bile özelin yok.
Sevgili günlük bugünlerden cuma okula gittik. Hilal İngilizce defterini almayı unutmuş. Ben Hilal'in İngilizce defterini almaya gittim. O kadar çok koştum ki bilemezsin günlük.
Bilemez. Hemen de kendini acındır.
Yani orada kalbim duracak kadar koştum.
Hı hı aynen kesin.
Sonra anneme demiş ki kalbim duracak anne. Sonra okula geldim.
Her zamanki izah.
Hilal beni Betül'le konuşuyorum sanmış. Betül'le küs müydün sen ya?
Hilal. Evet.
Hilal, Betül kimdi ya?
Betül Betül vardı ya bizim tam önümüzde oturuyordu Betül.
Betül kimdi ya Betül?
Geniş omuzlu bir kızdı. Hiç tahtaya göremezdi. Saçını şöyle küçük şöyle iki tane at kuyruğu yapardı alttan.
Hatırlamıyorum ya.
Saçları düzdü. Biz kıskanırdık saçlarını düz. Niye bizim saçımız düz değil derdi. Hatırlamadın mı?
Hayır ya, Betül kim ya?
Bir de böyle tam ortadan da yapamazdı. Yarım yarım böyle zikzak zikzaklı yapardı.
Sa kendim yapıyor, annesi yapıyor saçı.
Böyle tarz gibi dur, dursun diye de güzel olmaz yani. Nasıl hatırlamıyorsun ya? Bizim önümüzde uzun boyluydu. Biz ondan on santim falan kısaydık ama onun arkasındaydık. Sırf uzun boylar arkada oturuyor diye hocaya söyledi. Kendi bizim önümüze aldı.
Uzunsa niye bizim önümüze aldırttı?
İşte benim kızım arkada çok asosyal. Kimse onunla, kimse onunla konuşmuyor.
Annesi mi yaptı bunu?
İkizlerin önüne al. İkizlerdeki başarı biraz buna da bulaşır demiş. Zekamızdan biraz bulaşır diye bunu bizim önümüze Böyle şey, Çağla Şikel'e benziyordu ya.
Hiç hatırlamıyorum bak Betül. Öyle ha.
Çağla güzel kız.
Güzel dedi o zaman.
Çağla Şikel vibe'ı vardı biraz. Uzun ince. Hatırlamıyorsun ya.
Kavga falan ettik mi biz bununla hiç?
Hayır. Sürekli bizim defterlerimize kendi adını soyadını yazıyordu. Biz niye bunu yapıyorsun diyorduk. Anlam veremiyorduk. Hep siliyordum ben onun adını. Betül çam deviren mi, çam kıran mı? Bir şeydi adı.
Betül'le konuştum diye kızmışsın bana. Betül bize ikiz dingiller dedi.
Heh işte. İkiz dingiller lafından dolayı ben sevmiyorum.
Niye bunu baştan söylemedi? Hatırlıyorum şu an ben oğlum o Betül'ü.
Hadi biz ikiz dingilleriz. O ne?
O Betül'ü bulacağım abi.
O tek dingil abi. Tek dingil. Tek dingil olacağım, ikiz dingil olurum daha iyi.
O Betül'ü bulacağım abi. O Betül'ü.
Abi saçmalama.
O Betül'ü bulacağım ben. O Betül'ün ağzına sıçacağım ben.